İkinci modül ölçme ve değerlendirme konumuzun seslendirilmiş özetine devam ediyoruz. Performans değerlendirme. Öğrenci değerlendirme, öz değerlendirme, akran değerlendirme. Öğretmen değerlendirmesinde ise rubrik, kontrol listesi, dereceleme ölçeği, gözlem formu. Bunları açıklayalım. Öz değerlendirme. Öğrencinin belirli bir konuda, örneğin bir ürünü ortaya koymada gösterdiği performans ve benzeri kendi kendisine değerlendirmesine denir. Öğrencilerin kendi özellikleri ile yetenek, ilgi, beceri gibi ilgili farkındalığının artmasını, zayıf ve güçlü yönlerini keşfetmesini sağlar. Öz değerlendirme becerisi artar. Ölçütlü düşünme becerisi artar. Öğrenme motivasyonunu arttırır. Dezavantajları, öğrencilerin kendi performanslarını değerlendirirken yanlı davranması söz konusu olabilir. Başlangıçta deneyimsizlik nedeniyle performans değerlendirmesinde yanılgılar olabilir. Akran değerlendirme. Öğrencinin ortaya koyduğu performansa ilişkin arkadaşlarının değerlendirmesine denir. Sorumluluk duygusu artar. Öğrencilerin düşünme becerileri artar. Öğretmen dışındaki bir kaynaktan dönüt almak öğrencinin performansını arttırabilir. Eleştiri kültürü olumlu ya da olumsuz gelişebilir. Dezavantajları, öğrencilerin yanlı davranmaları söz konusu olabilir. Kişisel ilişkiler olumlu ya da olumsuz yönde değerlendirmeye etki edebilir. Genel izlenimle puan verme söz konusu olabilir. Rubrik, dereceli puanlama anahtarı. Amaç öğretmen tarafından ürünün genel izlenimle puanlamasındaki öznelliği azaltmaktır. Rubrikler ikiye ayrılır. A. Bütüncül holistik rubrik, B. Analitik rubrik. Rubrikler performans görevleri ile birlikte öğrenciye verilmelidir. Rubriklerin geliştirilmesi uzmanlık gerektirir. Rubrikler için geçerlilik ve güvenilirlik çalışmaları yapılmalıdır.
Kontrol listeleri. Gözlenen performans, ürünün ölçütlere uygunluğunu evet, hayır, var, yok ya da gösterdi, göstermedi ve benzeri bir biçimde bir ya da sıfır olarak puanlama amacıyla kullanılan araçlardır. Özellikle sergilenecek performans, detaylı ve ardışık eylemler gerektirdiği zamanlarda kullanışlıdır. Örneğin bir deneyin eyleme dökülmesi gibi. Pek çok işlem adımında oluşan performanstaki eksik adımları belirlemek için oldukça uygundur. Dereceleme ölçekleri. Bu araçların kullanımında performansa dayalı işlemler ilk baştan sonuna kadar listelenir ve davranışın karşısına davranışın gösterilme derecesi en az üçlü, örneğin tam gösterildi bir, kısmen gösterildi iki ve gösterilmedi üç biçiminde derecelendirilir. Gözlem formları. Öğrenme çıktılarının somut olarak gözlenebildiği bazı alanlarda bu yöntem oldukça kullanışlıdır. Özellikle fen derslerinde meslek liselerinin somut performans ürünlerinin geliştirildiği gibi alanlar için oldukça uygundur. Gözlemler, öğrenciler hakkında doğru ve hızlı bilgi elde edilmesini sağlar. Gözlem formları yarı yapılandırılmış biçimde olabileceği gibi tam yapılandırılmış bir formatta da olabilir. Geleneksel ve destekleyici yöntemlerin karşılaştırılması. Geleneksel ve destekleyici yöntemlerin karşılaştırılmasının avantaj ve dezavantajları vardır. Geleneksel yöntemler ve destekleyici yöntemler arasındaki farklılıklar şu şekildedir. Geleneksel yöntemlerde ürün değerlendirilir. Öğrencinin ulaştığı noktanın tespiti önemlidir. Essay dışında genellikle üst düzey düşünme becerilerinin değerlendirilmesinde yetersizdir. Değerlendirme öğrenmeden ayrıdır. Bireyden ziyade gruba odaklıdır. Başarının bireyler arası değerlendirilmesine odaklıdır. Geçerlilik ve güvenilirlik kontrolü daha kolaydır.
Destekleyici yöntemlerde ise süreç ve ürün birlikte değerlendirilir. Ne öğrendikleri yanında öğrendiklerini nasıl kullandıklarıyla ilgilenilir. Üst düzey bilişsel düşünme becerilerine odaklanılır. Değerlendirmede öğrenme ile bütünleşmiştir. Odak noktası gruptan ziyade bireydir. Öğrencinin bireysel olarak gelişimine odaklıdır. Geçerlik ve güvenilirlik problemi olabilir. Test ve madde istatistiklerine genel bir bakış. bir. Test istatistikleri. Ölçme sistemi sonucunda bireylerin toplam puanları üzerinden hesaplanan istatistiklerdir. En sık kullanılan istatistikler merkezi eğilim ölçüleri, değişkenlik ölçüleri, dağılım özellikleri, standart puanlar ve benzeridir. Merkezi eğilim ölçüleri aritmetik ortalama, medyan yani ortanca, moddur, o da tepe değer. Bu üç istatistiğin de temel işlevi bir puan dizisindeki merkezi bulmaktır. Merkezi eğilim ölçüleri, örneğin ortalama grubun başarısı hakkında kabaca da olsa fikir yürütmemizi sağlar. Söz gelimi ortalama elli üç olursa grup başarı düzeyi açısından vasat, seksen iki olursa başarılı, yirmi yedi olursa başarı düşük gibi değerlendirmeler yapılabilir. Diğer taraftan değişkenlik ölçüleri range yani dizi genişliği, varyans ortalamadan ne kadar uzaklaştığı, standart sapma ve çeyrek sapmadır. Puanların dağılım özellikleri yine grup hakkında bilgi elde etmemizi sağlayan istatistiklerdir. Normal dağılım eğrisi ortalama ve standart sapma gibi basit iki istatistikle özetlenebilir. Bir kişinin ortalamadan kaç standart sapma uzaklaştığı grup içerisindeki yerini gösterir. iki. Madde istatistikleri. Ölçme işlemi sonucunda bireylerin madde puanları üzerinden hesaplanan istatistiklerdir. Eğitimde en sık kullanılan istatistikler madde güçlük indeksi, madde ayırt edicilik indeksi, madde güvenilirliği ve benzeridir. Madde güçlük indeksi, maddenin kabaca zor mu, orta mı, kolay mı olduğunu gösteren bir istatistiktir.
Madde güçlük indeksinde bire yaklaştıkça maddenin kolaylaştığı, sıfıra yaklaştıkça zorlaştığı anlaşılır. Bir test zorlaştıkça dağılımın sağa çarpık, kolaylaştıkça sola çarpık olma olasılığı artar. Dolayısıyla sağa çarpık dağılımda test zor olduğu için öğrenci başarısı düşecektir. Sola çarpık dağılımda test kolay olduğu için öğrenci başarısı artacaktır. Diğer bir ifade ile ayırt ediciliği ve güvenilirlik katsayısı yüksek bir ölçme işlemi için öğretmen zor ve kolay sınavlardan ziyade orta güçlükte bir test hazırlamalıdır. Madde ayırt edicilik indeksi ise maddenin bilenle bilmeyenini ayırt edip edemediğine ilişkin bir istatistiktir. Eksi bir ile artı bir arasında değer alır ve genellikle alan yazında sıfır virgül otuz ile bir arası ayırt edici olarak nitelendirilir. Düşük ayırt edicilik düzeyi eksi bir ile sıfır virgül otuz arasındadır. Kabul edilebilir ayırt edicilik düzeyi ise sıfır nokta otuz ile artı bir arasındadır. İkinci modül ölçme ve değerlendirme konumuzun özet seslendirmesinin sonuna gelmiş bulunmaktayız.